Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bunu yapacağız.
Geldiniz. Arkadaşlar bugün çok güzel bir şey yapıyoruz.
Evet. Küfür etmek yok.
Wow, dur lan. Görmüyorum. Arkadaşlar çok iyi bir plan yaptık. Tamamen bitirdik. Sonra paramızı biraz önce öyle bir uçurduk ki uzaya kadar çıktı.
O uzaya, evet para uzaya kadar çıktı.
Çok güzel oldu.
Paranın yarı kısmını uzayda geçiriyorlar.
Ya çok az çok az kısmını gördük o kadar.
Evet.
Şimdi yeni bir para kasmadayız.
Bak.
Ne kadar dolmuş. Yok artık. Al şunu unutma bak.
Dur şurayı bir vakumlayayım kanka.
Vakum, vakum, vakum.
Yanımda Ömer var bilirsiniz.
Vakum. Eski YouTuber.
Vakum vakum.
Eski YouTuber.
Ben eski YouTuber'dım. Tabletim ee, ha, evet.
Lan benim benim. Ben eski YouTuber.
O eski.
Senden önce YouTuber YouTuber'dım ben, bilmiyor musun?
Ben biliyorum. Bayağı bir param vardı.
Zengin villam. Dört villam.
Benim de villam var değil mi?
Dört villam. İki.
Benim bir sürü villam var.
İki Lamborghini'm vardı.
Biz iki tane bi, biz iki tane e, Lamborghini aldık Ömer'le birlikte.
Sat. Lan. Evet.
Sonra iki tane villa yaptırdık.
Birisini, birisini sattık ama abicim.
Evet ya. Sonra ikimiz evet Mercedes aldık.
Birisini sattık, Mercedes aldık. Bir tane Mercedes aldık.
Sat sat.
Bir tane Lamborghini'miz oldu. Bir tane.
Oo.
Uy, dur lan alma.
Almayacağım. Ben de yardım edeyim.
Şurada. Uy.
Çok dolmamış ki.
Çok iyi. Aşağı doğru gidiyoruz.
Ya arkadaşlar bana iki yüz gelmiyor. Ömer'e iki yüz geliyormuş. Bir videosunda ama. iki yüz bayağı bir para lan.
Bana dört dört B abone olan abone var biliyor musun?
Bende dokuz yüz abonem var.
dört B bir tane bir tane gümüş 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 YouTube şeyi var.
Benim yemin ederim dokuz yüz abonem var.
Bir tane de altın altın şey YouTube şeyi var.
Evet. Evet. Benim altın gümüş var. Ee,
Elmas var bende, bir de zümrüt var, bu kadar.
ben de al bak altın var.
Hadi devam devam devam.
Ee,
Abi benim saydığım gibi. Aynısı. Ay sana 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 elmas gelmedi.
ikimize de geldi. İkimize de. Bana elmas ikimize ikimize de geldi.
Elmas gelmedi sana.
Hayır geldi.
Hayır, elmas dediğim bildiğin elmas sana gelmedi.
İkimize bana geldi.
Sana sana iki tane altın geldi. O da elmas ediyor. Üç tane altının var. İki tanesi bir, bir tane elması sebep ediyor. Başka yoktu. Sen benden bekle.
Sonra geldi. İşte altın gel.
Bekle bekle. Bekle bekle. Beni bir söylüyorum.
Elmas.
İkisini birleştirince bir elmas oluyordu.
Öbürü de altındı zaten. Sonra bekle, bekle.
Kanka bana geldi zaten.
Onu veren adamı bekle söylüyorum, bekle söylüyorum, söylüyorum.
Geldi.
Sonra bekle beni, beni bir dinle, ben söylüyorum.
İlk beni bir dinlesene.
Şimdi sonra da adamın şirketinde yoktu. İki tane gönderdiler. Sonra da onları alıp şey aldılar. Elması verdiler. Böyle oldu abi.
Kanka bak bana sonradan geldi.
İşte onu diyorum ben. En sonunda iki altını aldılar. Sana elması verdiler.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Sonra bir altını da geri verdiler.
Adam bizden hızlı gidiyor.
Ben ondan daha hızlıyım bak. <laughs> Tabii.
Aa! otuz.
<laughs>
Adam senden önce gidiyor.
Benden
Sen ondan ön arkadasın biliyor musun?
nasıl?
Tam dört dakikadır arkadasın.
Dur. Peçetem var.
Ben de yardım edeyim.
Dur hayır. Yapma. Ben ben şunu yapayım bekle.
Gel.
Yapma Ömer. Ömer.
Dur getireyim bari.
Ömer.
Götüreyim bari.
Tamam götür kalan. Yapma.
Doldurup sana vereceğim.
Tamam oldu. Para nereye gitti acaba? Para gene uzaya gitti. Ben tamamladım.
Hmm.
İkimiz aynı anda gitmiyor.
İki on dokuz. Ah be.
On sekiz, on sekiz, on sekiz.
Hadi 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 hadi.
Ben bitireceğim bu anne, bu anne.
Bir tane daha. Yes!
Para nereye gitti?
Boş ver hızlı.
Şarjı bitince ne yapacağız bu telefonu?
Boş ver.
Eve götüreceğiz.
Abi! Ne yapıyor?
<laughs>
He? Annem gelecek mi? Tamam.
Videoyu az kalsın kapatıyordum.
He? Gelir ya. Bana söz verdi.
Az kalsın videoyu kapatıyordum.
Hadi bay bay. İyi dersler.
Saatte de mi dersim var?
Sınava gidiyor.
Berkecan mı? Berkecan videolarını izleyin ama. Oy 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 ay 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 ay.
Hay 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 hay.
Ay. Aa!
Dur lan. Olsun, ilk önce gitsin.
Oy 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 oy.
Bize zaman kaldıracak. Dur ya dur. Aynı anda bitirdik.
Aa, ikimiz aynı anda.
Ama ilk önce biz doldurduk.
Evet. Yüz.
Yüz.
Senin Allah belanı vermesin.
Vermesinler değil mi?
Evet.
<laughs>
Küfür mü?
Şükür. Sen Şükrü diye birisini tanıyor musun?
Aynen.
Bizim markette çalışıyor. Bizim şeyde çalışıyor.
Eskiden mi?
Ha şimdi.
Şükür adamlar. Maksimum bir şey yapamıyorlar.
Hı. Ben benim arabam.
Mikrofonu kapatayım mı ben?
Arkadaşlar şimdi mikrofonu kapatıp size bir şey diyeceğiz.
Evet arkadaşlar, iki saniye biraz e, mola verdik.
Devam ediyoruz.
Ben bir yere pırtladım.
Yes! Sen bitirdin. Sen bitirdin.
Ben bir yere pırtladığım için e, o yüzden biraz durdum.
O ne lan?
Atletim gözüküyor.
Türk bayrağına bak.
Niye dalga geçtik ki biz Türk bayrağıyla?
Ne? Dalga geçmedik ki.
Güldük bir tek.
Kalktık.
Atletim. <laughs>
Tamam tamam devam et. Aa!
Araba gel. Ne?
<laughs>
Parayı aldık zannettim lan.
Alma abi ya.
Aldık zannettim.
Mini Kup.
Ne oldu lan? O. Ya dur.
Arkadaşlar. Vallahi. Ömer konuşmayalım diyor da. Ben videoyu boş bırakmam aga.
Hayır.
Tamam sen konuşma, ben konuşacağım. Bıcadım cadım. Bak bak bırak yumurtam sıcak sürü gibi gelirim sürü.
Hadi.
Pipimi sallarım sürü. Sürü bi bi mi mi mi. Mı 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 ya yapma. Mı mı. Bak paraları alırım. Simbamba palopila, ani bo me me mi ma, ani ya mi ya mi ya, e da vi da vi ya bi ba bi ba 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 bi ba bi. Anladım. Lan. <laughs>
Nerede kaldı abi?
Hangi abi?
Suat, Suat.
Ye yeme anneleri uyanmamış. Benim annem ilk önce uyandı.
Hop, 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 hop.
Ya yapma.
Tutuyorum, kayıyor ya.
Tamam. Arkasında şey var çünkü şu var.
Uy.
Ya yapma. Dönmesini istemiyorum. <laughs> Lan bu kızı. Anne yapma. Ne?
Bir şey diyeceğim.
<laughs> Selçuklu Konya merkezi.
Hı hı hı.
Hmm.
Alıyor. Al. Alıyorum ya. Bir daha gidersem ölürsün. Hayır, hadi. Hadi. Kanka bir dakika.